Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiftimiz Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırladık. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çifti Çalıkuşu dizisinde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Burak Özçivit ve Fahriye Evcen fanları için onların en güzel ve en romantik karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.